Bu formül ile aşağıdakilerden hangisi hesaplanır? Borsa performans oranı arkadaşlar bunlar. üç tane bilmenizi istediğimiz borsa performans oranı var. Dönem net karının hisse senedine bölünmesiyle hisse başına karı buluruz arkadaşlar. Tamam mı? Hisse başına kar ya da pay başına karı buluruz. Temettü değil bakın. Şirketin hisse başına karı. Temettü demek bu karın ne kadarını dağıtacaksa o kısmı temettü olur. Fiyat kazanç oranı arkadaşlar, hissenin piyasadaki değerinin hisse başına kâra bölünmesiyle bulunur. Yani sizin e, hissenin fiyatına yatırdığınız paranın karşılığını şirket ne kadar sürede verecek sorusunun cevabı fiyat kazanç oranıdır. Mesela piyasadaki değeri on liradır hissenin ama hisse başına kar iki liradır. O zaman her yıl iki lira iki lira kar ederse kaç yılda bu paranızı geri alırsınız? beş yılda geri alırsınız gibi. Piyasa değeri defter değeri oranı hissenin piyasa değeri bölü hissenin defter değeridir. Yani öz varlık değeridir diyoruz.